Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Umarım dünyanın koşar adım gittiği savaş hali ve ülkemizin içine düştüğü yoksullaşma süreci bir an önce biter de bizler de sanat adına daha rahat üretimler yapabiliriz. Bugün sizlerin karşısına farklı bir video ile geliyorum. Bu videoda piyasada ağırlıklı olarak hüküm süren üç farklı sensörü birbiriyle karşılaştıracağım. Bunun için elimde A P S C yani kroplu sensörü temsilen X T dört, full frame sensörü temsilen Sony A yedi R dört ve orta format sensörü temsilen Fujifilm G F X yüz S var. Sonuçları merakla bekliyorum. Sizin de ilginizi çekiyorsa hadi buyurun. Videoya başlarken belirtmek isterim ki bugünkü amacımız bir marka ya da modeli öne çıkarmak ya da bir diğerini yermek değil. Amacımız şu ortamda hasbelkader benim ulaşabildiğim modeller bu makineler olduğu için örnek olarak önümüze bunlar geldi. Niyetimiz marka veya modelleri karşılaştırmaktan daha ziyade farklı büyüklüklerdeki sensörleri ve onların fotoğrafik çıktılarını karşılaştırmak. Daha en baştan bunu bilerek izleyin lütfen. Karşılaştırma işine birkaç temel bilgi vererek başlayalım. Çok değil, bundan on beş yirmi yıl kadar önce analog fotoğraf makineleri kullanılırdı. Analog makinalarda çoğunlukla kullanılan filmlerin boyutu otuz altı milimetreye yirmi dört milimetreydi. Fotoğraf makinalarında dijital dönüşüm olduğunda full frame ya da tam boy sensörlerin adı anılmaya başlandı ki bu sensörler de tıpkı eski film boyutlarındaydı. Yani otuz altı milimetreye yirmi dört milimetre. Gerek maliyetleri gerekse fotoğraf makinalarını küçültmek için daha küçük boyutlarda sensörler üretildi. Bunlardan en yaygını olan A P S C diye adlandırdığımız crop faktörlü sensörlerdi. Boyutları karşılaştırabilmek için de sensörlerin diagonal ölçülerinin oranlandığı crop çarpanı ifadesi kullanıldı. Örneğin Fujifilm, Nikon gibi firmalar bir buçuk crop çarpanlı sensörler üretirken Canon bir nokta altı crop çarpanlı sensör üretti. Crop çarpanının nasıl hesaplandığına hemen bir bakalım. Lise matematik dersinden Pisagor denklemini hatırlayacak olursak, diagonal ölçüsü uzun kenarın karesi artı kısa kenarın karesinin karekökünden oluşuyordu. Full frame için diagonal otuz altının karesi, yirmi dördün karesi, bunların toplamının karekökü kırk üç nokta iki. Crop sensör için diagonal yirmi üç buçuğun karesi, on beş nokta altının karesi, bunların toplamının karekökü yirmi sekiz nokta iki. Demek ki crop çarpanı full frame diagonalin crop sensör diagonale bölümü yani kırk üç nokta iki bölü yirmi sekiz nokta iki bir buçuk.
Yine analog filmli dönemlerde otuz altıya yirmi dört milimetre film boyutundan daha büyük filmler de üretildi. Onlar da kullanılırdı. Değişik boyutlarda olan bu filmlere de orta format denirdi. Orta format boyutu da dijital fotoğraf çağına doğal olarak taşındı. Full frame'den daha büyük olan orta format sensörün ölçüleri Fujifilm'in ürettiği orta format makineler için kırk üç nokta sekiz milimetreye otuz iki nokta dokuz milimetre. Yani full frame sensörlerden yaklaşık bir nokta yedi kat daha büyük bir yüzey alanına sahip. Adet olduğu üzere crop çarpanını bulacak olursak orta format için diagonalimiz kırk üç nokta sekizin karesi, otuz iki nokta dokuzun karesi, bunların toplamının karekökü elli dört nokta sekiz milimetre. Crop çarpanı ise full frame'in diagonalini orta format diagonaline bölecek olursak yani kırk üç nokta iki bölü elli dört nokta sekiz sıfır nokta yetmiş dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktadan sonra yapacağımız testlerde eğer eşdeğerlilik gerekirse full frame'den orta formata sıfır nokta yetmiş dokuza bölerek, full frame'den crop sensöre ise bir buçuğa bölerek hesap yapacağız. Bu modeller arasında lens odak uzaklıklarında eşdeğerliliği sağlamak çok kolay değil. Bu nedenle birbirine en yakın olabilecek lensleri seçtim. Sony A yedi R dört ile birlikte yirmi dört yetmiş f iki sekiz lensi, Fujifilm G F X yüz ile birlikte otuz iki altmış beş f dört lensi, Fujifilm X T dört ile birlikte on altı elli beş f iki sekiz lensi kullandım. Artık testlerimize geçebiliriz. Orta format, full frame ve A P S C sensörlerde dinamik aralığı fiilen test edebilmek için Pakize'yi başrolde oynattığım ekrandaki gibi bir sahne kurdum. Bu sahnede doğru pozlama değerlerini en düşük I S O yani temel base I S O değerine ve f beş nokta altı diyafram değerlerine getirdikten sonra perde hızını değiştirerek eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş stop daha az pozladım. RAW olarak çektiğim bu fotoğrafları Lightroom'a attım. Burada eksi bir pozladığıma artı bir stop ışık vererek, eksi iki pozladığıma artı iki ve nihayetinde eksi beş pozladığıma artı beş stop ışık vererek fotoğrafları normalize ettim. Aynı fotoğrafik değerlerde bu sefer artı bir, artı iki, artı üç, artı beş stop fazla pozladım. Yine bu RAW dosyalara Lightroom'da bu sefer eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş stop ışık azaltması uyguladım.
Beklentim kamerada doğru pozladığım fotoğrafla sonradan Lightroom'da ek ışık verdiğim veya ışığını kıstığım dosyaların birbiriyle üç aşağı beş yukarı aynı olmasıydı. Bu kapsamda dosyaları karşılaştırdığımda eksi beş stop için G F X yüz S, A yedi R dört ve X T dört dosyalarını birbiriyle kıyasladığımda sadece G F X yüz S'e ait dosyanın kullanılabilir olduğunu, diğer iki dosyanın maalesef kullanılamaz olduğunu görüyorum. Eksi dört stop için G F X zaten kullanılır durumda. A yedi R dört ve X T dört karşılaştırması biraz ilginç. A yedi R dörtte şu bölgelerde renk greni kalıyor. X T dörtte renk greni yok ama luminans greni bir parça daha fazla. Fakat her iki dosyada zorlarsak kullanılabilir. Eksi üç stop ve daha aşağılarda tüm dosyalar kullanılabilir. O yüzden bakmıyorum. Şimdi diğer yöne geçelim. Yani fazla pozla ve tersi yönde poz telafisi yaptığımız dosyalara. Artı beş stop pozlamada her üç makinede de beyaz patlaması oldu ve dosyaları kurtaramadım. Artı dört stop fazla pozlamada G F X ve X T dördün beyaz patlamaları maalesef kurtarılamadı. A yedi R dörtte yer yer sorunlu bölgeler olsa da dosyanın geneli iyi durumda ve kurtarılabildi. Artı üç stop ve daha aşağıdaki fazla pozlamalarda bütün dosyalar sorunsuz kurtarıldı. Sensörlerin dinamik aralığına yönelik ikinci bir test yapmak için pencere önünde kitap okuyan eşimin fotoğrafını çektim. Oda içindeki loş ışık ile pencereden gelen parlak ışık arasındaki tahmini olarak ışık farkı sekiz on stop kadardı. Bir önceki testimizden edindiğimiz tecrübe ile bu farkın tamamını makinalarımızla telafi etmemiz mümkün değil gözüküyor. Ancak gerçek hayatta fotoğraf çekerken sıkça karşılaşacağımız bir durum olarak peş peşe üç fotoğraf çektim. Bunların ilkinde makinaların ışık ölçerlerini çoklu bölge olarak seçtim. Böylece makinenin hem parlak hem de karanlık bölgelerden ışık alarak ortalama bir pozlama yapmasını sağladım. İkinci karede pencere dışını doğru pozlamak adına eksi üç stop karanlık çektim. Üçüncü karede ise içeriği doğru pozlamak adına artı iki stop fazla pozladım. RAW olarak çektiğim bu fotoğrafları Lightroom'a attıktan sonra tüm fotoğraflarda aydınlık skalasını minimum seviyeye, gölgeler skalasını maksimum seviyeye çektim. Eksi üç stop az pozladığım fotoğraflara artı üç stop ışık ilave ettim. Tam tersine artı iki stop fazla pozladığım fotoğraflardan da eksi iki stop ışık kıstım. Buradan beklentim bilerek fazla veya eksik pozladığım fotoğrafları editleme sırasında telafi etmeye çalıştığımda ortaya çıkan sonucun doğru pozlayarak çektiğim fotoğrafa ne kadar yaklaştığını görmek olacak. Bu da bir anlamda dinamik aralığı test etmek anlamına gelecek. Gelin şimdi sonuçlara bakalım. Öncelikle ortalama ışık ölçümüyle pozladığımız kareleri karşılaştıralım.
G F X yüz S hem dışarıdaki aydınlığı hem de içerideki gölgeleri gayet güzel pozlamış. Her taraftan detay görebiliyoruz. A yedi R dört için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. X T dörtten gelen fotoğrafa bakacak olursak orada da aydınlık ve karanlık alanların başarılı bir şekilde pozlandığını görüyoruz. İkinci grup olarak eksi üç stop az pozlayıp editleme aşamasında telafi ettiğimiz fotoğraflara bakalım. G F X yüz S, A yedi R dört ve X T dörtte tüm fotoğraflarda yapılan poz telafisinin başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Elbette artı üç stopluk bir poz telafisi gölge alanlarda bir miktar gren ortaya çıkarmış durumda. Bu gren seviyesi G F X yüz S'de rahatsız edici durumda değil. Ancak X T dörtte ve A yedi R dörtte görünür durumda. Üçüncü ve son grup olarak artı iki stop fazla pozlayıp editleme aşamasında ışığını kıstığımız fotoğraflara bakalım. Her üç fotoğrafta da aydınlık bölgenin tamamını geri kazanamadık maalesef. Ancak G F X yüz S ve X T dörtte kazandığımız bölgeler ekranda gördüğünüz gibi Sony A yedi R dörtte aydınlık bölgeleri bir tık daha fazla kazanmış durumdayız. Sonuç olarak her iki testte doğruladı ki G F X yüz S eksi beş artı üç stop aralığında, A yedi R dört eksi dört artı dört stop aralığında, X T dört ise eksi dört ile artı üç stop aralığında sorunsuz çalışabiliyor. Tüm fotoğraflara yüzde yüz büyütmeyle baktığımızda hepsinde greni gözle rahatlıkla görebiliyoruz. Ancak birbirleriyle kıyasladığımızda gren açısından en az gözü tırmalayan seviyenin G F X yüz S'te olduğunu görüyoruz. A yedi R dört ile X T dört birbirlerine çok yakın seviyede. I S O altı bin dört yüz seviyesinde G F X yüz S'te gren kabul edilebilir sınırlarda ve gözü tırmalamıyor. A yedi R dört ve X T dörtte ise kendini oldukça hissettiriyor. G F X'te gren diğer makinalardaki grenlere göre bariz bir şekilde az ve rahatlıkla her türlü işte kullanılır seviyede. A yedi R dört ve X T dörtte ise gren halen görünür durumda. Ancak zorda kalınırsa büyük baskı ya da detay işlerde kullanılmadığı sürece iş görebilir. Bu seviyede G F X yüz S'te hissedilir hiçbir gren yok gibi ve diğer rakiplerinden yine çok çok önde. A yedi R dört ve X T dörtte gren seviyesi rahatlıkla kabul edilebilir seviyede.
Tüm makinelerden gelen örnekler I S O açısından gayet sorunsuz ve her türlü işte kullanılabilecek seviyede. Daha küçük I S O seviyelerinde tüm makinelerin performansı çok iyi olduğu için detaya girmeye gerek görmüyorum. Gren seviyesi için ulaştığım sonuç şöyle. Yüksek I S O gren performansı açısından en başarılı sensör boyutu orta format. Temsil ettiği makine G F X yüz S. on iki bin sekiz yüz I S O'da dahi kabul edilebilir fotoğraflar üretiyor. Full frame ve A P S C sensörler yani A yedi R dört ve X T dört için ise zorda kalınmadıkça üç bin iki yüz I S O'nun üzerine çıkmamak lazım. Konuya giriş yapmadan önce hemen birkaç teknik bilgiyi paylaşmak istiyorum. Aslında sensör ebadı alan derinliğini doğrudan etkilemez. Belirlediğimiz bir diyafram değeriyle orta format, full frame ve A P S C kameralarda çekeceğimiz fotoğraflarda aynı alan derinliği elde ederiz. Diğer taraftan A P S C sensörle elde ettiğimiz kadrajın aynısını yakalayabilmek için full frame sensörlü kamerada objeye daha yakın olmak, orta format kamerada ise çok daha yakın olmak zorundayız. Bildiğimiz gibi objeye yaklaştığımız ölçüde de daha sığ bir alan derinliği elde ederiz. Elimizdeki üç farklı sensör ebadının alan derinliği üzerindeki etkisini görmek için üç test çekimi yapacağım. İlkinde her bir lensin kendi en açık diyaframlarını kullanacağım. İkinci çekimde G F X yüz S'in en açık diyaframı olan f dördü kısıt olarak alacağım. Diğer lensleri de f dörde getireceğim ve öyle çekimleri yapacağım. Son olarak da daha önce hesapladığımız crop faktörleri kullanarak bütün lenslerin eşdeğer diyafram değerlerini hesaplayacağım ve eşdeğer diyaframda fotoğraflarını çekeceğim. Ve bu her üç durum içinde alan derinliklerine bakacağım. Hadi bakalım. Orta formatın temsil edildiği G F X yüz S'in en açık diyafram değeri diğer iki rakibine göre bir stop daha kısık olmasına rağmen sığ alan derinliği etkisi X T dörde göre çok çok daha iyi. A yedi R dördün temsil ettiği full frame'de de bu etki oldukça iyi olduğunu görebiliyorum ama orta format sensörde geçişler çok daha yumuşak ve ipeksi. Bütün makineleri ortak en küçük diyafram değerine yani f dörde getirdiğimizde sığ alan derinliği etkisinin en pürüzsüz, ipek gibi ve tatlı geçişlere sahip olduğu sensörün G F X yüz S yani orta format sensör olduğunu görüyoruz. Sonra da sırasıyla A yedi R dördün temsil ettiği full frame ve X T dördün temsil ettiği A P S C sensör geliyor.
Eşdeğer diyafram açıklığında alan derinliği etkisine bakmak için en küçük sensör yani A P S C sensörün f iki sekiz değerini referans aldım. Bu değer bir buçuk crop çarpanı ile değerlendirilince full frame sensörde dört nokta kırk ikiye karşılık geliyor ki Sony A yedi R dörtte f dört buçuk diyaframı referans aldım. Yine orta formata göre uyarlayınca bunu da en yakın üste tamamlayarak f beş nokta altıya aldım. Teorik olarak artık diyafram değerleri eşdeğer. Bakalım alan derinliği nasıl etkilenecek? Diyaframları eşdeğer kıldığımız için ekranda gördüğünüz gibi birbirine çok yakın. Ancak alan derinliği etkisinin pürüzsüzlüğü ve ipeksi dokusu için sıralama değişmedi. Orta format, full frame ve A P S C. Bütün bunlardan çıkan sonuç şudur ki sensörler eşdeğer diyafram açıklıklarında benzer alan derinliklerine sahipler. Ancak içerdikleri piksel sayısı çözünürlüklerine göre pürüzsüzlükleri artıyor. Daha ipeksi, daha geçişleri güzel bir doku ortaya çıkıyor.
Elde ettiğimiz sonuçları şöyle bir toparlayacak olursak, dinamik alan konusunda başarı sıralamamız orta format, full frame ve A P S C şeklinde. Yüksek I S O performansı konusunda açık ara en başarılı orta format sensör. Full frame ve A P S C sensörler hemen hemen eşdeğer durumda. Alan derinliği performansı konusunda eşdeğer diyafram değerinde benzer alan derinliği ortaya çıkıyor. Bununla birlikte sırasıyla orta format, full frame ve A P S C sensörlerde pürüzsüz geçiş ve ipeksi görüntü elde edebiliyoruz. Ancak orta formatla açık diyaframlı bir lens kullandığımızda inanılmaz güzel sığ bir alan derinliği etkisi elde ettiğimizi de not düşmemiz gerekiyor. Fotoğraf kalitesi açısından da yine orta formatın belirgin bir şekilde öne çıktığını, ikinci sırada yer alan full frame ve A P S C sensörlerin de hemen hemen eşdeğer sayılabilecek küçük bir farkla fotoğraf kalitesi ürettiğini görebiliyoruz. Bu durumda hangi sensörü seçmemiz gerektiği ile ilgili düşünecek olursak bizim ihtiyacımız artık seçimimizi önemli ölçüde belirliyor. Eğer sadece hobi için fotoğraf üretiyorsak, sosyal medyaya fotoğraf üretiyorsak, ufak baskılar yapıyorsak A P S C format yeterli. Eğer profesyonel işler yapıyorsak, çok büyük formatlarda baskılar alıyorsak, giydirmeler yapıyorsak, ürün fotoğrafları, model fotoğrafları gibi çok kaliteli işler üretmek zorundaysak o zaman orta format bizim için en ideali gibi gözüküyor. Full frame A P S C sensörden çok ufak farklarla iyi ama aradaki fiyat farkına değer mi emin değilim. Orta format kadar da maalesef iyi değil. Bütün bu gerçekler ışığında ihtiyacınıza göre doğru kararı vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte orta format, full frame ve A P S C sensör boyutlarını anlamaya, birbirlerine karşı olan avantaj ve dezavantajlarını görmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak bilgiler paylaşabilmişimdir. En başta söylediğim gibi amacımız marka modelleri karşılaştırmak değil, sensör tiplerine göre elde edeceğimiz sonuçları karşılaştırmaktı. Bunu unutmamanızı rica ediyorum. Bu kanalda eğitici ve bilgilendirici yeni videoların gelebilmesi tamamen sizlerin desteğiyle mümkün oluyor. Eğer izlediklerinizi desteklenmeye layık buluyorsanız lütfen abone olun, beğenin, yorum yapın ve paylaşın. Desteğiniz için tekrar teşekkür ediyor. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum.